Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Buna bakacağız. Melek kartlarımdan aldım birkaç tane. Katina'dan alıyorum şimdi biraz. Karşına çıktıysa bu video arkadaşlar, vardır bunda da bir hayır deyin, dinleyin. Vardır bir güzellik deyin hayatınıza gelecek olan. Bakalım ne gelecek? Ee, böyle düşünelim. Güzellikler gelsin, güzellikler yaşayın inşallah. Hayatınızda bolluk, berekette, e, aşkta, huzur, mutlulukta sizinle olsun diliyorum. Evet, önce psikoloji kartlarımızı şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Ee, karşılaştırmalar ve kıyaslamalar yapıyorsunuz ve ikinizden birisi de çok inatçı olarak gözüküyor. Birbirinizi hayal ediyorsunuz, birbirinizi özlüyorsunuz. Özlem var, tutku var, arzu var. Burada bir değişim yaşanması gerekiyor. Ee, kişinin yeniden doğması gerekiyor. Bakın psikolojik olarak da, e, mental sağlığınız olarak da her şey yolunda değil ve geçmişi geçmişte bırakamayan, karşılaştırma ve kıyaslama yapan, sizi başkasıyla kıyaslayabilir, sizinle yaşayacağı şartları, yaşamı, şu anki bulunduğu yaşamıyla ve şartlarıyla kıyaslayabilir. Bu özgüven eksikliği ve cesaret yüzün gösteremediği yüzünden, şu cesaret kartımız bakın. Tükenmişlik sendromu ve psikolojik durumlar yaşanılıyor. Şimdi bu kişinin e, ya da aranızdaki durumların düzelebilmesi için bir deli cesaretine ihtiyacınız var. Buradaki çiçek kayanın içinden çıkmış çünkü. Ne olacak bu durum diye bir tane seçiyorum ki şunu da alayım. Böldüğüm yerdeki her iki kartı da alayım arkadaşlar. Oo, müthiş. Yeniden doğmak. Aşıklar kartı. Sevgiyle alıp kabul eden herkesin hayatını bu güzel enerjiyi meleklerin aktifleştirmesini diliyorum. Sevgiyle alıp kabul ettim deyin arkadaşlar. Nil Nehri zaferdir. Beklediğiniz, aldatıldığını düşündüğünüz durum varsa bilin ki bu kişi sizi çok beğeniyor, çok seviyor, hayranınızın olduğunu da düşünüyor çok fazla ve size sadakatle gelecek. Bakın gelecek. Aranızdaki yol mesafesi de aşılacak. Peki ilişkinizle alakalı melekler ne dedi? Coşkuyla atlayın, parasal sıkıntılarınız bitiyor. Yurt içi dış, yurt dışı bağlantılarınız, sevgi paydasında kalın. Ee, kendi sevgi enerjinizi, ışığınızı yayın. Karşınızdaki insan size yüreğindekileri söyleyecek. Duygularını söyleyecek. Bir de şu oşolarımı almak istedim. Bakalım oşolar ne diyor?
Aile ve çocuk konuları gündemde olmuş hayatınızda arkadaşlar. Karşınızdaki insan sizi çok seviyor. Siz de onu seviyorsunuz. Ve sizin eşsiz olduğunuzu düşünüyor. Bir tane daha alalım. Bu kişi diyor ki ben seninle bir bütün yaşamak istiyorum. Tövbe, tövbe, tövbe dedi. Şu değişik kartlarımdan da alalım. Her birisi farklı farklı bir versiyon gösterdi. Bakalım bundan ne gelecek? Düşünen adam. Yeni bir ev taşınmak, yer değişikliği, iş değişikliği, stratejik davranmak, kaygılar ve endişeler, kaybetme korkusu yaşanması, acaba hayatında başkası mı var ya da maddi kayıplar yaşar mıyım korkusu, acaba beni terk etti mi korkusu. Ama diyor ki sevgi melekleri size yardım ediyor ve bu sevgi karşılıklı. Ön yargılarınızı bir kenarıya bırakın. Hem tutkunuz var hem sevginiz var. Üçüncü şahıslar da varmış, taraflardan biri evli olabilir. Dengeler sağlanacak aranızda. Evlilik kararı da alabilirsiniz. Bu deste de güzel bitirdi. Bakın kalbinde sevgisi var ve bunu da size gösterecek olarak düşünüyorum. Aynı zamanda hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Kendi işini yapan, ticaretle uğraşan kişi ya da kendi mesleğini yapan kişi olarak geldi. Aşıklar kartımızdan da bir tane bir alalım bakalım. Ona göre arkasındakini çekeriz. Şu üç tane geldi. Üçünü de alalım ya. Cazibeni kullan. Aşkta geçmişinizi şifalandırın. Yanlış anlaşılmalar yaşıyorsunuz. Peki duyguları var mı diyoruz. İlişkinizde bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Geçmiş geçmişte kalması şart arkadaşlar. İkinizden birisi ee, bakın gerçek aşk ve gerçek sevgi var ama bir ikinizden birisinin hayatında bir değişim olması gerekiyor. Değişim şart. Meleklerimiz değişim olur mu? Diyor ki kabuğunu kırman lazım. Peki kıracak mı bu kabuğu? Aa, en alttaki kart başardın. Başardın. Arkasındaki de halloldu. Tamam. İçinde sinmeyen arkadaşımız varsa bir tane daha alalım. Bir adım geliyor. Barışma olacak demektir. Ve buna inanmalısınız. Yani ön yargıları, güvensizlikleri bırakmalısınız. Kabuğunuzu kırıp devam etmelisiniz. Çok sıkılmışsınız bu konuda. Çok da sabır çalıştırmışsınız e, ilişkinizle alakalı. Çok da sıkılıyorsunuz ve üzülüyorsunuz. Birbirinizi sevdiğiniz belli. Yolunuz açık, engelleriniz yok. Kalbinizin sesini dinleyin. Korkmayın, cesur olun ve devam edin arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi herkes dileğini tutsun. Dilek tut yapacağız.
Hadi bakalım. Biraz bu konuyu zamana bırakmalısın. Nedenmiş? Öncesinde bir değişim yaşanması gerekiyormuş. Sonrasında sevgi ve sevgi paydasında olmanız gerekiyor ve her şey senin istediği gibi olacak diyor. Önderlik yapmalısın. Yani dileğinin olabilmesi için e, yepyeni bir dünya kurman gerekecek. Bunun öncesinde de bulunduğun alanda değişimler yapman gerekecek. Bu da zamanla, biraz zamana bırakarak olacak bir şey. Bunun için demektir ki sen kalbinin sesini dinleyemiyorsun ve bu konuyla alakalı da eyleme geçemiyorsun. Ee, çok fazla e, korkaklık ya da kaybetme korkusu ya da kabuğunu kıramama ya da cesaret edememe, e, nefes al diyor bak. E, bence bu radikal kararı almalısın. Geçmişi de geçmişte bırakmalısın. Bunu yapmalısın. Yani dileğinin olabilmesi için her şey senin elinde ve güvendesin. Korkma. Git yap. Niye duruyorsun? En sonunda beni çıldırttın. O, o zaman olacak bak. Git yap. Git yap. Evet. Yürü git. Cesaretini göster. Cesur ol. Git yap, dileğini gerçekleştir. Sizleri seviyorum. Instagram'da canlı yayınlarımız. Görüşürüz. Takip etmeyi de unutmayalım.